Anne ben çalayım sen de oku söyle anne. Bülbülüm geldi dile, söyle benimle bile, sesini duyur ele. Hep beraber. Çile bülbülüm çile, çile. Aa, aa, çile bülbül. Allah!
Adım Mehmet, soyadım Coşkun. Bursa'nın Kestel ilçesinde yaşıyorum. yirmi yedi yaşındayım. Yaklaşık altı yaşından beri davul çal-, davul çalıyorum. dokuz yaşında mani söylemeye başladım ve dokuz yaşından bu, bu zamana itibariyle habire Kestel, Kestel'de davul çalıyorum. Geçen sene de aynı şekilde çalıp eğlendirdiğimiz için malum koronavirüs millet evi, millet insanları eve tıktı. O yüzden böyle bir şey yapmak istedik. Millet de eğlendirdik, tepkiler de güzel oldu yani. Geçen sene e, devlet destekli bir şey oldu. E, o şekilde e, Kestel davulcuları faydalandı. Bu sene de e, bağışlar camdan atılacak diye bir e, haber çıktı. O şekilde temassız bir şekilde bağışları toplamaya çalışıyoruz. İnsanların tepkisi zaten geçen seneden bu yana daha iyi, daha daha iyi olduğu için e, şey yaptık. Mesela e, insanlar bazı şeyleri şöyle bağlıyor. Mehmet bir şarkı söyler misin? Mehmet bir şarkı söyler misin? Mesela Ferhat'la Şirin misali. E, adamın ismi Erhan, e, kız arkadaşının ismi Filiz. Diyor Mehmet mesela bana bir şarkı söyler misin diyor. Ben söylüyorum mesela. Çocuklar bile söylüyor. Filiz Erhan'ı seviyor. Filiz Emrah'ı seviyor gibisinden şarkılar söylüyorum yani. Hani insanlar bunu farklı yormasın. Sadece bunu istiyorum. Başka bir şey değil. İnsanların tepkisi. İnsanlar mutlu oldukça ben onların tepkilerine göre hitap ediyorum.
Solda tencere çocuk var.